Yani insan diyor ki keşke abi keşke bu adımları hep yapabilseler firmalar. Şunu istinaden söylüyorum. Bence M S I'nin başlatmış olduğu bu muhabbet inanılmaz güzel. Şimdi Rainbow Six seversiniz, sevmezsiniz. Bilmiyorum. Ubisoft'un oyunu. Türkiye'de aşığı olduğumuz çok fazla oyun var. Örnek veriyorum God of War. Dünya genelinde herkes çok seviyordur. Spider-Man Remastered örnek veriyorum. Valorant ya League of Legends çok oynanıyor bunlar. Abi insan istiyor ki ya bu tasarımı şöyle bir yaysanız var ya ne güzel olur. İşte Valorant versiyonu gelse, God of War versiyonu gelse, Forza Horizon beş versiyonu gelse gibi gibi. İnanın satışlar bence şahsi görüşüm daha fazla tetiklenecektir. Ama şurada ne giriyor Uğur devreye? Markaların tescil hakları tabii ki. Yani bunları yapmak kolay değil. O yüzden M S I ve Ubisoft gidiyorlar, bir anlaşma yapıyorlar. Diyorlar ki biz sizin oyununuzu bu laptopa entegre edebiliriz. Karşında tabii ki kim ne alıyor, kim veriyor bilmiyorum. Ama ortaya çıkan şeyin güzel olduğunu tahmin edebilirsiniz. Rainbow Six için konuşuyorum. Şimdi kutu açılışı yapalım. Crosshair on beş Rainbow Six Extraction Edition şöyle bir kutuyla geliyor. Yani ben yine gördüğümü söylüyorum. Rainbow Extraction çok tuttu mu derseniz şu anda Rainbow Six gibi sanırım tutmadı gibi. Zaman içerisinde göreceğiz. Bu burada kalsın. Burada şarj aletlerimiz var. Burada da bir Oo, güzel. Rainbow Six Extraction özel M S I mouse yapmış. Bu da efsane duruyor. Gerçekten dikkat çekici. Bu arada M S I kutunun içerisinden çıkan adaptörde iki yüz kırk wattlık bir model kullanıyor. Bilginiz olsun. Bazen arkadaşlarımız soruyor kaç wattlık kullanıyorlar diye. Bu da tabii ki performansı direkt etki ediyor. Şimdi laptopun arkadaşlar ilk tasarım hissiyatını size söyleyeyim. Arka tarafımız sert plastik gibi arka taraf. Şurada bir yine logomuz var. Laptopu açtığınız andan itibaren işte bu efsane tasarım karşıya çıkıyor. Diyorum ya, bu tasarım kimine çok iyi gelecektir, kimine çok iyi gelmeyecektir. Çünkü Rainbow seven var, sevmeyen var. Valorant seven var, sevmeyen var gibi gibi. Ama bence bu gidişat çok güzel. Oyundaki hissiyatları bana yansıttığını söyleyebilirim. Extraction oynayan bir kardeşiniz olarak. W A S D tuşlarımızda bir saydamlaştırma ve sarı renkte yapılmış. Üst panelimiz yine burası. Şura metal, burası sert plastik mi diyeceğim? Sert plastik gibi şurası, şu bölüm. Ama hissiyatı çok güzel. Hafif böyle aşağıya doğru siyahlaştırmışlar. Direkt kesmemişler. Sarıdan siyaha doğru bir koyulaşma var. Şu kısımda da yine bir güzel bölüm ayrılmış. Rainbow ne yazıyor? Uğur tersime geliyor.
Ekstra
Continental Team mi yazıyor?
o, o tarz bir şey.
Touchpad kısmına baktığımız zaman şurada da React görüyoruz. Crosshair on beş ibaresi var. Şurada da bir barkod gibi Rainbow Six'te de bunu görebiliyoruz. Eklenmiş. Yani şu anki duruşu, tasarımı bence çok güzel. Bir de tabii ki performanslarına bakmamız gerekiyor. Şunu da göstermem lazım. Kapağı Komple şöyle yatırabiliyoruz. Menteşe sınırlandırılmamış. Komple yatırabiliyoruz. Bu da güzel. Ben seviyorum. O yüzden farklı oyunlarla bu şekilde tasarımlar karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Fikir çok güzel. Bendeki modelin farklı versiyonları da var. O yüzden içindeki özellikler değişiklik gösterebilir. Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisini R T X üç bin yetmiş ekran kartı eşlik ederken güçlü bir config yapılmış dikkat ederseniz. Aynı zamanda iki K ekran ve otuz iki gigabayt üç bin iki yüz megahertz RAM var. Render ve oyun performansı için biraz okkalı duruyor diyebilirim. Ama tabii <laughs> şahsen fiyatın da öyle olduğunu düşünüyorum. Ekran I P S panel ve yüz altmış beş hertz tazeleme oranı bizlere eşlik ediyor. Laptoplarda dikkat ederseniz genellikle I P S panel ekran görüyoruz. Monitörlerdeki gibi böyle çok fazla ayrımlaştırmalarımız yok. Veya panelli bir laptop çok fazla yaygın değil. T N panelli bir laptop çok fazla yaygın değil. Genellikle I P S vurgusu ön plana çıkıyor. Klavyenin üzerinde R G B aydınlatma var ve bunlar kişiselleştirebiliyor M S I yazılımı ile beraber. Ancak abi klavyenin üst kısmı, kenarlar o kadar renkli ki R G B kapatmış neredeyse. Aslında bu biraz da şeyden kaynaklanıyor. Klavyenin etrafındaki R G B'nin dağılımı çok güçlü olmadığından dolayı gün ışığındayken R G B'leri neredeyse fark edemiyoruz. Kapat uğur ışıkları. Yani şahsi görüşüm komple karanlıkta bile parlaklıkların düşük kaldığını düşünüyorum. Daha iyi gösterilebilirdi. Portlar laptoplardaki en kritik bölümlerden bir tanesi biliyorsunuz. Sol tarafta bir tane U S B üç nokta iki ve bir tane U S B iki nokta sıfır var. Sağ tarafa baktığımız zaman kulaklık girişi, U S B üç nokta iki, Type-C, H D M I ve LAN portu var. Ne yok? MicroSD kart girişi yok arkadaşlar. Yani bunu önceden de söylemiştim. Bana bu hissiyat geçmeye başladı artık. MicroSD kart girişleri artık demode duruyor diye sanırım güncel laptoplara koymamaya başladılar. M S I'de de olmadığını görüyoruz. Cihazın içerisinde soğutma olarak altı adet bakır ısı borusu kullanılmış ve heat pipe'ların kalınlıkları biraz daha genişletilmiş. İçerisinde ise iki adet fan bulunuyor. M S I bu soğutma ve tasarıma Cooler Boost beş adını vermiş. Şöyle bir elime aldığım zaman cihazı sağ tarafa sol tarafa bakın. iki adet hava çıkış kanalı var ve bir de arka taraftan hava çıkış kanalı bulunuyor. Toplam dört adet. Fanları fulllediğiniz zaman sıcak hava ısınıp buralardan dağılım gerçekleştiriyor. Ama aslında M S I bu soğutma performansı tasarımını uzun zamandır kullanıyor. Çok fazla bir değişiklik olduğunu burada görmediğimi söyleyebilirim. Peki fanları yüzde yüz alınca nasıl bir desibel ortaya çıkıyor? Ve şu anda duymuş olduğunuz her ses ve görüntü M S I'nin laptop kamera performansından gelmektedir arkadaşlar. Yani klasik olarak bu konuda çok fazla bir şey söylemeyeceğim. yedi yüz yirmi p, otuz F P S ve altmış hertz'lik görüntü kaydedebiliyoruz. Böyle bir laptopta en azından bin seksen p bir kamera olmasını beklerdim açıkçası. Maalesef bütün laptop firmaları için söylüyorum. Kameralar hala yedi yüz yirmi p'de kaldı. Burayı bir güncellemek lazım. İkinci en önemli kritik yerlerden bir tanesi ise laptopun bataryası ne kadar gidiyor çıplak halde. Şarjdan çektik, baş başayız bataryayla. Beni ne kadar götürecek? Eğer standart kullanımda bırakırsanız normal bir şekilde pilimi normal harcıyorum. yüzde otuz sekiz şarj ile yirmi altı dakika kullanabiliyoruz. Ekran parlaklık seviyemiz ise yüzde elli beş civarlarında. Ancak güç tasarrufu moduna geçtiğimiz zaman yüzde otuz yedi şarj ile bir saat on dört dakika boyunca laptopu kullanabiliyorsunuz. Tabii bu vaat edilen süre. Hani illa bir saat on dört dakika görmeyebilirsiniz. Belki elli sekiz dakikada kullanacaksınız ama Standart kullanıma göre güç tasarrufunun biraz daha iyileştirdiğini söylemek doğru olacaktır. Laptopun içerisinde şu anda fiziksel olarak bir terabayt M iki S S D mevcut. Ayrıca iki adet M iki S S D yuvası var. Yani bunun yanına bir tane daha M iki S S D sonradan takabiliyorsunuz. Testini de yaptım. Şu anda saniyede üç bin beş yüz elli megabayt okuma, üç bin dört yüz kırk beş megabayt'a yazma performansına erişebiliyoruz. Bir de I O P S dediğimiz önemli olan rastgele okuma yazma kısmı var. Orada da saniyede üç bin üç yüz seksen beş megabayt okuma, üç bin iki yüz seksen beş megabayt'ta yazma hızına erişebildik. Güzel. Yani bu verileri Türkçe'ye çevirecek olursak anlamalar için söyleyeyim. Diskimiz saniyede üç gigabayt okuyup ortalamada üç gigabayt yazabiliyor. M S I cihazda Hi-Res audio ses bileşenleri kullanmış. Yani sesin iyi olduğunu iddia ediyor. Bir bakalım.
Yourself up, 'cause legends never die. When the world is calling you, can you hear them screaming out your name? Legends never die.
Şimdi az önce dikkat ettiyseniz laptopun ekranının sağ tarafına desibel ölçeri koydum ve ses performansına baktık. O haldeyken seksen yedi desibelleri görüyoruz. Ancak sağlıklı bir ses performansı testi normal koşullarda bir metre civarındayken yapılır. Yani bir metre uzaklıktayken ölçmeniz gerekir. O seviyeye geldiğim zaman desibel ölçeri elimde tuttuğumda ortalama bir metre civarında dört desibel daha düşük performans alıyoruz. A Plague Tale birazcık sistemler için ağır olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani grafiksel olarak ağır bir oyun zaten. iki K en yüksek ayarlarda değil, high ayarlarda oynuyorum şu anda. D L S S'in de performans modunda seyrederken anlık olarak şu anda yüz üç F P S alıyoruz. Ekran kartı sıcaklığı yetmiş iki, işlem sıcaklığı yetmiş altı seviyelerinde geziyor. Ben birini arıyorum ama kimi arıyorum henüz bulamadım. Sorry man. Bulduk mu? Evet bulduk galiba. Evet bulduk sonunda. Ta nerelerden geldim bir bilseniz var ya, ta yukarılardan dolaştık, hikayeleri geçtim falan, buralara geldim.
Come on. Pull, pull.
Vaudin'i bul. Vaudin'i bulacağız ama nasıl bulacağız?
You think the symbols will lead to him? Please, let me go. No! Over here! No, get away! Oh, damn it!
Bu arada şu anda son düzlüğe girdim ama şu taraf bayağı karışık durumda. Bak tam çatıda burada bayağı bir yiyişiyorlar. Ben de biraz toplarsam iyi olacak gibi geliyor ama dışarı çıkmak istemiyorum. Bu arada şöyle bir değerlere göz attığımızda ekran kartı sıcaklığı yetmiş bir derece, işlem sıcaklığı doksan üç doksan dört seviyesinde değişiyor. iki K performansında ilk defa M S I'nin bu laptopunu test etmiş oluyoruz beraber. Çıkmak da istemiyorum ama hadi bakalım. Buraları yemişler tabii ki. Bize bırakırlar mı hiç? Ha, en azından bu silahı alırsam daha iyi olacak benim için. Şu ana kadar maksimum iki yüz F P S'i gördüm. Şeyi unutmayın lütfen. Apex Legends oynuyorsanız Unlimited F P S yazmazsanız belli bir derecenin üzerine çıkmıyorsunuz. Aa, kapanıyor, kapanıyor, kapanıyor. Ben dışarıda kaldım biraz. Acil içeri girmem lazım. Çekil abi. Kesin burada kafamızı yiyeceğiz. Yedik bir tane hatta. Burada. İki kişiler. Yapma be. Forza Horizon beşteyiz. Forza Horizon beşte dikkatimi çeken ilk detaylardan bir tanesi ekran kartı kullanım oranımız birazcık diğer oyunlara nazaran düşmeye başlamış durumda. yüzde seksen yedi seviyesinde doksan seviyesi ilerliyor. Ama tabii şu anda işlemci tarafında herhangi bir sıkıştırma söz konusu değil. on beş gigabayt RAM tüketiyor abi. on beş gigabayt. Yani ne olacak bu oyunlar ben bilmiyorum ya. Abi on altı gigabayt RAM takıyorsun sisteme. Normalde. Bak otuz iki olduğu zaman gidiyor yani. Görüyor musun? Sınırlamıyor. on altıyı kullanıyor neredeyse. Vay arkadaş ya. Laptopta da iki K'da oynamak görüntü açısından bayağı güzel oluyor. Fark var. Full H D'ye göre bayağı fark var. Huh. Şimdi de <laughs> Valorant'tayız arkadaşlar. Ölme ölme ölme. Yapma be. Gel buraya. Şu ana kadar maksimum üç yüz seksen iki gördüm. iki K en yüksek ayarlarda. E tabi Valorant'ta grafik karşılaşması ne kadar doğru olur bilmiyorum ama sonuçta olanı söylüyorum. Arkadan sıktı.
Az önce karşı karşıya gelmiştik. Seni aldığım iyi oldu. Beni almıştı. Şu anda ikinci sıradayım. Birinci sıradayım. Yapma be. Kafaya sıkıyoruz ya. Bir de bu silah çok iyi değil derler ama ben seviyorum ya. Biraz uzak menzilde kaldığı zaman koçum benim. Şu anda birinciliğim ikinciliğe düştü tekrar. Güzel. A W P'si ne ya? Güzel. Şimdi her şeyi gördük. Size bir artı eksi tablosu hazırladım. Önce artılardan başlayalım. Bu tasarımların yaygınlaşması gerektiğini düşünüyorum. Düşünce inanılmaz güzel ve benim çok hoşuma gitti. Dediğim gibi Rainbow Six sevmeyebilirsiniz. Valorant'ı var bunun, Spider-Man'i var, Forza Horizon beşi var, Elden Ring'i var. Pek çok oyun var. Yani bu tasarımlar laptoplarda özelleştirilirse mükemmel olacaktır. Cihaza üst seviye donanımlar kullanılmış. iki yüz kırk wattlık adaptöre yüz kırk wattlık ekran kartı eşlik ediyor. Ve aynı zamanda Intel i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisiyle beraber iyi bir kombinasyon olduğunu görebiliyoruz. Cihazda yükseltme seçenekleri mevcut. Bu benim aramış olduğum kriterlerden bir tanesi şahsen. iki adet M iki S S slotu ve istersek şu anda otuz iki gigabayt RAM var sistemde, altmış dört gigabayta kadar yükseltme yapabiliyoruz. Ama tabii ki otuz iki artı otuz iki yapmanız lazım. iki tane RAM slotu var, dört tane yok. Hani böyle on altı, on altı, on altı, on altı yapayım olmuyor. Özellikle laptoplarda iki K ekran görmeye pek alışık değiliz. Altını çizelim oyuncu serisinde özellikle. Bunun yanına I P S ekran ve yüz altmış beş hertz tazeleme oranı eklendiğinde çok tatlı olmuş. Eksiler. Yani daha makul fiyatlarda bu cihazı almak isterdik. Bu çözünürlükteki bir laptopa yedi yüz yirmi p kamera bence yakışmıyor. Ve böylece M S I'nin bu ilginç tasarımlı laptopunun performansına, içeriklerine ve testlerine bakmış olduk. Umarım kafanızda bir soru işareti kalmamıştır. Eğer ki M S I'dan birileri bu videoyu izliyorsa şunu istirham edeceğim. Üst seviye cihazlarda bu tasarımlar değil de alt seviyelerde de olursa mükemmel olur bence. Herkesin gönlünü kazanmış olabilecek durumda olduğunu düşünüyorum şahsen. Hani doğru tercüme buysa eğer. Anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Hani istiyoruz ki evet abi Rainbow Six'in yanına bir şeyler eklensin. Farklı farklı oyunlar olsun ama giriş seviye cihazlarda da bu tasarımları görelim. Sadece premium high segmentte olmasın. Umarım derdimizi anlatabilmişizdir. Bir sonraki laptop incelememizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese selamlar.